üç otuz üç sürümüyle enflasyon muhasebesi kapsamında varlıkların reel olmayan finansman maliyetlerinin hesaplatılabilmesi sağlanmıştır. Öncelikle eğer borç tutarının esas alınması yöntemine göre hesaplama yapılacak ise yönetim paneli, diğer tanımlar, kuruluş bilgileri altında bulunan yurt içi üretici fiyat endeksi verileri doldurulmuş olmalıdır. Eğer toplam finansman maliyeti yöntemine göre reel olmayan finansman maliyeti hesaplatılacak ise yurt içi üretici fiyat endeksine ek olarak ortalama ticari kredi faiz oranları verilerinin de hesaplama yapılacak aylar için dolu olması gerekmektedir. Yönetim panelinde düzenlemeler yapıldıktan sonra R O F M hesaplaması yapılabilir. Örnek olarak bir ekipmanın satın alımı için çekilen kredi sonucunda iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş yılları arası her sene iki milyon finansman maliyeti olduğunu varsayalım. Reel olmayan finansman maliyetlerinin hesaplanabilmesi için öncelikle ilgili finansman maliyetlerinin varlığa yansıtılması gerekir. Varlık için alınan kredinin dağıtım şablonu doldurulur. Varlığa masraf olarak dağıtılacak bu kalemlerden yalnızca maliyeti etkiler işaretli faiz tutarı reel olmayan finansman maliyeti hesaplamasında kullanılmaktadır. Diğer masraf kalemleri ve maliyeti etkilemeyen faiz masrafları hesaplamaya dahil olmayacaktır. Şablon oluşturulduktan sonra kredinin planlanan ödemeleri ekranında ödemeler varlığa yansıtılır. Planlanan ödemeler varlığa yansıtılırken ilgili parametre planlanan ödemeler üzerinden olmalıdır. Masrafların varlığa yansıtılıp yansıtılmadığı varlığın masraflar ekranı kontrol edilerek görülebilir. Bu işlem tamamlandıktan sonra artık reel olmayan finansman maliyeti hesaplatılabilir. Bunun için varlık yönetimi işlemler altına reel olmayan finansman maliyeti hesaplama işlemi eklenmiştir. Bu işlem seçilen varlıkların istenen yönteme göre belirtilen tarihe kadar olan faiz masraflarının reel olmayan ve reel olan kısımlarını hesaplar. İşlem filtrelerinde hesaplama yöntemi seçilir. Hangi tarihe kadar olan masrafların hesaplatmaya dahil olması istenirse tarih değeri seçilir ve diğer filtreler de ayarlanarak işlem çalıştırılır.
İşlem sonucu işlemler ekranına yansımaktadır. Eğer işlemi engelleyecek bir uyarı mesajı var ise işlem mesajlarında görülebilir. İşlem başarılı çalıştığında ilgili varlığın bilgiler R O F M giriş ekranına finansman maliyeti bilgileri yansır. Finansman maliyetinin ödeme tarihi planlanan ödeme tarihinden gelir ve maliyetin hangi krediden geldiği görülmektedir. Birden fazla kredi olduğu durumda her kredi için ayrı bir satır oluşur. Finansman maliyeti ilgili masraftan gelir ve seçilen yönteme göre yapılan hesaplama sonucunda R O F M tutarı, finansman maliyetinden R O F M tutarı çıkarılarak reel finansman tutarı bulunur ve getirilir. Bu ekranda istenirse manuel satır girişi yapılabilir. Var olan satırlara müdahale edilebilir. R O F M hesaplama işlemi tekrar çalıştırıldığında henüz enflasyon düzeltmesinde kullanılmamış ve işlem sonucu oluşmuş satırlar tekrar hesaplanır. Eğer bir varlığın R O F M giriş ekranında veriler varsa, enflasyon farklarını muhasebeleştir işleminde otomatik olarak R O F M hesaplamaları kullanılır. Enflasyon işlemi sonucunda düzeltilmiş tutar ve düzeltme katsayısı kolonları dolar ve R O F M süreci tamamlanmış olur.